Baba kargo geldi. Lan kullanmak mı bisiklet? İyi bari ıslanma.
Lan çok biliyorsun amına kodum.
Έρθεν και ν' ολίκον έφαεν το χτήνον.
Destur ver, alayım şu zındığın kellesini.
Birader sen hayırdır?
O bıçağı götüne sokarım ben zaten.
Bak sen!
Efendim biz de Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz. Madem öyle o zaman hayırlısı olsun. Hayırlısı diye. Tut tut. Dur lan. Hadi bir tane daha hadi.
Oğlum yakalanmıyor ki.
Tamam ya, son bu son hadi. Atma artık ebemi sikti. Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer, aferin sana. Çaldıran Savaşı. Yeter ya! Siz ikiniz ayrılın. Ayrıl. Kalk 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 kalk. Ne var ya? Aç bakayım en son nereye girdin? Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
Pekala Monsieur, size bir oğlu.
Ya sen korsan mısın? Ne işin var orada? Gelirler onlar, hadi gir içeri.
Heh, bizim mahalleye döndüler. Hadi kapıları açın.
Baba kolum koptu.
Abartma lan. Eşşoğlu eşek. Abi bu değil abi. Abi bu.
Bana para ver, bana para ver.
Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara.
Hocam, hocam. Vay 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 vay, harçlık alınmış. E gören gözün hakkı var. Sen onun yarısını abine. Ne oluyor lan burada? Ya tutturmuş abi parayı sen al diyor. Ya babam yeni verdi oğlum bana para, var para. Devlet-ü kadimde gusül nasıl alınır?
Kudurdum.com bu kadar.
Anasını sektiniz memleketi. Ananı sikerim. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsun lan? Amına kodum. Ölüyoruz amına kodum. Değil mi? Karşımdaki hatun da altı kıta 10 iklimin sultanı. Kadınların yeryüzünde... Bir baba soruyor, kime kalacak bu vatan? Ne oldu sana?
Benden numaranı istediler, vermedim. Dövdüler, işkence ettiler. Gene vermedim. Kan kustum, kırbaçladılar. Ama vermedim. Korkuyorum.
Sevgili apartman sakinleri, bu hafta Münevver teyzemizin isteği üzerine toplandık. Başlamadan önce taşınan komşularımız için saygı duruşu. Kalk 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 kalk. Ne var ya? Aç bakayım en son nereye girdin lan? Hayır, hayır, hayır.
Efendim yaşlılar cami önüne açtığımız 5 TL'yi içlik ve nasır çorabı tuzağımızı yuttular. Böylece saat kulesine olan ilerleyişleri durdurabildik.
Soğuktan feci şekilde can veren gençlerin cesetleri bugün adli tıpa gönderildi.
Aykut.
Oğlum o fotoğraf
Çanakkale içinde vurdular beni.
Aykut kimseye söylemem. Zaten ben sildim fotoğrafı.
Çanakkale içinde vurdular beni.
Çök lan şuradan.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.